İnsan cennete girmekten imtina eder mi? Eder. Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyuruyor. Kaçınanlar hariç ümmetimin hepsi cennete girecektir. Sorulur, ya Resulallah, kim cennete girmekten kaçınır ki? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de dikkat edilmesi gereken şu cevabı verir. Bana uyan cennete girer, uymayıp isyan eden ise cennete girmekten kaçınmış demektir. Sevgili dostlar, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonraki dönemlerde, içinde bulunduğumuz şu dönemde de Peygamberimizin sünnetini yok sayan, ondan uzaklaşan, hadislerini basite alan birçok kimse vardır. Kur'an'ın anlaşılmasında, İslam'ın yaşanılmasında hadislere ve sünnete gerek olmadığını iddia eden, Kur'an'ın bize yeteceğini söyleyen ama onu anlatmak için yüzlerce kitap yazanlar var hayatımızda. İşte bu kimseler Efendimiz Aleyhisselam'ın işaret ettiği cennete girmekten kaçınan kimselerdir. Rabbim bizleri Resulullah'ın sünnetinden uzaklaşarak cennete girmekten kaçınanlardan, imtina edenlerden eylemesin. Rabbim ayaklarımızı onun yolunda sabit kılsın.